Şimdi göz rengini değiştirme operasyonları dünyada on beş yıldan yirmi yıldan beri yapılan işlemler aslında.
Antalya'da göz sağlığı ve hastalıkları uzmanı operatör doktor Birgi Sönmezer, son yıllarda geliştirilen lazer destekli tekniklerle artık göz renginin kalıcı şekilde değiştirilebildiğini söyledi.
Önceki işlemlerde, önceki prosedürlerde güvenlikle ilgili ve efektiflikle ilgili soru işaretleri uyanıyordu. Son çıkarılan lazer teknikleri sayesinde bu güvenlikle ilgili problemler büyük ölçüde çözüldü. Dolayısıyla bunları gönül rahatlığıyla uygulamaya başladık. Şimdi bu işlemden önce bir defa istekli hastaları genel bir değerlendirmeye tabi tutuyoruz göz sağlığıyla alakalı. Değerlendirdiğimiz veya önemli olan bazı noktalar var. Bunlar açısından bakıyoruz. Bazı tetkikler yapıyoruz. Göz bozukluğu olan, gözlük ya da kontak lens kullanımı gerektiren insanlara da gayet güzel yapılabiliyor. Hatta öncesinde veya sonrasında planlamak üzere bu göz bozukluğunda giderilmesi de mümkün. Bunlardan geçen hastalara bu sefer simülasyon yapıyoruz. Yani hastanın istediği göz rengini birebir fotoğrafıyla beraber bilgisayar ekranında göstererek hangi rengin kendisine uygun olduğu, hangi tonun daha kozmetik olarak tatmin edici olabileceği konusunda beraber tartışıyoruz. Sonrasında da belirlediğimiz bu renk tonunu uygulama işlemine geçiyoruz.
Radyo yedi.